Sezonun ilk yarısının tamamlanmasının ardından, biz de Fotospor yazarları olarak Beşiktaş'ın futbol yapılanmasını ve takımın mevcut durumunu daha yakından değerlendirmek amacıyla, bir dönem Beşiktaş Yönetim Kurulu üyeliği ve futbol şube sorumlusu görevlerinde bulunmuş olan Sayın Celal Kolot'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Beşiktaş'ın ilk yarı performansından ara transfer dönemine, sezonun geri kalanına dair beklentilerden kulübün genel futbol vizyonuna kadar birçok başlığı, Sayın Kolot'un samimi ve açık değerlendirmeleriyle ele aldık. İnce, bugün bizi kırmayıp, bu söyleşi talebimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz Sayın Kolot. Kolot, rica ederim. Hoş geldiniz. İnce, beyler, izninizle ben öncelikle Sayın Kolot'a sezonun ilk yarısında izlediğimiz Beşiktaş'ı nasıl bulduğunu sormak istiyorum. Nasıldı Beşiktaş sizce? Kolot, sezonun ilk yarısındaki Beşiktaş'tan hiç zevk almadığımı rahatlıkla söyleyebilirim Ahmet. Oyun anlamında istikrarı yakalayamayan, saha içinde ne yapmak istediği net olmayan bir Beşiktaş izledik. İnönü'deki Fenerbahçe maçının ilk yirmi beş dakikası hariç tabii. Maçın o bölümde hem baskı seviyesi hem de oyun iştahı Beşiktaş adına sezonun en iyi anlarından biriydi. Son kupa maçını saymıyorum ama. Çünkü o maçta on üç eksiği olan bir Fenerbahçe vardı karşımızda. Yardımcı, ben de ara transfer dönemindeyken, ara transferle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Sezonun ilk yarısında zevk almadığınızı söylediniz. Peki sezonun ikinci yarısında Beşiktaş'ı ara transfer kurtarır mı? Kolot, Beşiktaş'ın Ocak ayı transferleri için çalışma yapılmış olsaydı, şimdi çoktan yeni futbolcular kampa katılmış olurdu Eyüp. Ara transfer döneminde transferler panikle değil, önceden hazırlanarak yapılır. Ancak görünen o ki Beşiktaş bu süreci yeterince iyi yönetememiş, hazırlanmamış. Ben olsam bu şartlarda çok çok iyi bir futbolcu, yani A plus bir oyuncu bulursam alırım. Yoksa hiçbir futbolcuyu almam, Mayıs'a bırakırım kadro yapılanmasını. Belli ki, iyi çalışmamışlar şimdiye kadar. Zaten Beşiktaş için bu sezon sonu hedef belli, en iyi sonuç lig üçüncülüğü. İnce, Eyüp abi transfer konusu açılmışken ben de bununla ilgili birkaç soru sorayım. Zaman zaman transfer konusunda polemik yaratacak sert çıkışlarınız oluyor. Kulüpte, transfer konusunda en etkili merci neresi, kimin dediği oluyor? Başkan mı, teknik direktör mü? Bir de menajerler var tabii. Kolot, şimdiye kadarki transferleri başkan tek başına yapıyordu. Bugüne kadar yapılan transferlere baktığımızda, büyük ölçüde başkanın inisiyatifinde yürütüldü.
Yani karar mekanizması tek elde toplanmıştı. Şu an Serkan Reçber, Sergen Yalçın ve Murat Kılıç bunun için uğraşıyorlar ama yapamıyorlar. Bunun temel nedeni net bir planlama, güçlü bir scouting ağı ve zamanında başlatılmış bir transfer stratejisinin olmaması. Bu koşullarda ne teknik heyetin ne de futbol aklının istediği oyuncuları getirmesi mümkün olmaz. İnce, peki, Türk futbolunda menajerlerin transfere etkisi nedir? Kolot, Türk futbolunda menajerler futbolcuyu önerir, başkan da alır maalesef. Bu her zaman böyle işlemiştir. Menajer faktörü her zaman işin içinde. Fakat siz kulüp olarak güçlü ve net bir duruş sergileyemezseniz, süreci yöneten taraf menajerler olur.